Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Teşkilat Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Arslan yaptığı basın açıklamasında hükümetin ekonomi politikalarını eleştirdi. Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Teşkilatı Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Arslan, beraberindeki partililerle birlikte yaptığı basın açıklamasında ekonomik gidişatı değerlendirdi ve ard arda geldiğini iddia ettiği zamlardan dolayı hükümeti eleştirdi.
Her gün gelen zamlar ve vatandaşlarımızın geçim sıkıntısı. Vatandaş günlük ihtiyaçlarını alamamaktan, esnafımız da elindekini satamamaktan şikayet ediyor. Çiftçimiz daha da dertli. Ürettiği mal maliyetini kurtarmıyor. Bankalara olan borçlarını ödeyemiyor. Traktörlerini, tarlalarını bankalar tarafından haczediliyor. Memleketimizi yöneten AK Parti hükümeti ise çözümü gıda maddelerini sıfır gümrükle yurt dışından ithal etmekte. Çiftçiyi ve esnafı ise bankalardan kredi almaya yönlendiriyor.